Merhaba. Bahar evde mi? Abla evde evde. Abla. Abla bir baksana. Geldim. Aa, merhaba. Merhabalar. Hoş geldiniz. Arkadaşım Berk. Yayın evinden. Seninle bir şeyler konuşmak istiyor da. Merhaba Bahar Hanım. Vaktiniz vardır umarım. Tabi buyurun. Hatta içeri geçin lütfen. ...şöyle geçelim. Çay, kahve ne içerdiniz? E biz kahve alalım. Tamam. Ablacığım ben hazırlarım, sana otur. Nasılsınız? Teşekkür ederim Bahar Hanım. Ben lafı fazla dolandırmayayım. Sizden özür dilemeye geldim buraya. Ya estağfurullah, olur mu öyle şey? Yok gerçekten. Dünyanın önünde tatsız bir olay olmuş. İnanın benim bilgim dışında gelişen bir olay. Çalışanların densizliği işte. Hem de nedensizlik. Merak etmeyin hadlerini bildirdim. Kabul ederseniz siz de çalışmak istiyorum. Teşekkür ederim ama... Bakın kitabın yazarı da sizin düzeltinizi yayınlamak istedi. Kısa sürede çok dikkatli ve hızlı çalıştınız. Sizin gibi bir personel bulmak çok zor. Çok teşekkürler ama yayın evinde yaşanan olaylardan sonra... İstemezseniz yayın evine gelmezsiniz hiç. Evinizde çalışırsınız yine. Yani. Gayet iyi bir teklif Bahar. Kemal kabul etmeyeceğinizi söylemişti ama ben ısrar ettim gelmek için. Beni kırmayın lütfen. Şey yani madem buraya kadar zahmet etmişsiniz. Peki o zaman kabul ediyorum. Harika. Buyurun. Teşekkür ederim. Rahatladın mı? Evet. Senin sayende yine. Saçmalama. Dolaşalım biraz. Tamam. Olabilir. Siz rahatsız olmayın ben zaten çıkıyorum şimdi. Kader bu nasıl laf öyle? Ya ablacığım sen de her şeyi yanlış anlıyorsun. Ben dershaneye gideceğim de o yüzden öyle dedim. Hem sana tepsiyi ver ben onu götürürüm. Bu arada yeni işin de hayırlı olsun. Tamam, görüşürüz. İstersen kapının önünde oturalım. Evde yalnız kalmayalım. Tamam. Kemal. Yanlış anlama sakın. Anlamam merak etme. Hem... Belki ileride... İleride ne? Bilmem. Belki evimiz olduğunda... ...neyse. Şimdi böyle şeyler söyleyip korkutmayayım seni. Kemal... ...sen ne söylersen söyle korkmam ben. Neden? Çünkü... ...sana çok güveniyorum. Bahar... ...ben hep senin yanında olmak istiyorum. Sadece seni mutlu etmek istiyorum. İlk defa oluyor bu. İstiyorum ki hiçbir şey üzülme. Hep gül böyle. Hep yanımda ol. Olurum. Ne? Sen istediğin sürece ben hep senin yanında olurum Kemal. O zaman hiç ayrılmayacağız demek. Sen gelme artık istersen canım. Olsun. Senden ayrılmak ne bu kadar zor ya. Senden de öyle. Hoşçakal canım. Güle güle. Şimdi gideyim yoksa hiç gidemeyeceğim.